Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup ve videolarımı beğenip takip ederseniz ve paylaşımda katkıya bulunursanız size çok teşekkür ederim. Bugün size fake paralel hareketini göstereceğiz. Fake paralel hareketi yapmamız için paralel hareketine biraz hakim olmamız lazım. Paralel hareketine biraz hakim olduktan sonra arka arka hızlı bir zeminde, hızlı ve kaygan bir zeminde hızlıca giderken birden bacağımızın sol bacağımızı ve sağ bacağımızı X şeklinde yapıyoruz ve bacağımızı gitmek istediğimiz veya paralel yapmak istediğimiz yönde çeviriyoruz hızlıca. Sonra zaten kayıyoruz. Şimdi size bu Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda, Çankırı'da fake paraleli nasıl yapıldığını göstereceğiz. Kanalımı takip edin. Başla.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Berkant abi fake paralel hareketinin nasıl yapıldığını gösterecek. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi de fake paralel hareketini nasıl yaptığını gösterelim. Evet, şimdi fake paralel hareketini yaparken geri geri giderken bacaklarımızın şu şekilde ters X olmasını istiyorum. Neden ters X olacak arkadaşlar? Ters X olduğunda bildiğiniz gibi dönmesi daha kolay oluyor. Şimdi hafifçe şunu hareketin yavaşça uygulanışını gösterelim. Giderken bu bacağımız diğer bacağımızın önüne geçiyor ve dönüyoruz. Evet, şimdi tekrardan gösteriyorum. Giderken bu bacağımız bunun önüne geçerken döneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha dönüyoruz giderken. Kapat.